Allahu Ekber. Rabbena inneke cami'un nas limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Zürriyetlerimizin hayırlı eyle ya Rabbi. Dualarımızı katında kabul eyle ya Rabbi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El-Fatiha.
Çocuklar da sabırsızlıkla bekliyor. Kura faslına geçelim inşallah. Ama kıymetli hazirun, malum olduğunuz üzere cami merkezli bir hayatı özendirebilmek için çocuklarımıza her fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. Bugün de Ramazan ayı boyunca teravih namazına en çok gelen çocuklarımıza Kur'a yoluyla hediyelerini takdim edeceğiz. Toplam yüz otuz üç öğrenci sisteme dahil olmuş, çeteleye dahil olmuş. Bunlardan seksen dokuzu erkek, kırk dördü kız evladımız. Erkeklerden en çok devam eden yirmi bir kişi, kızlardan sadece beş kız kardeşimiz, evladımız devam etmişler. Şimdi Müftü Bey'in huzurunda kura çekimi yapacağız. Belki bir iki kelam etmek ister hocam. Sözü Müftü Bey'e bırakıyorum. Buyurun.
Allah sizlerden razı olsun. Bakın yüz otuz bir tane çocuğumuz Ramazan'da gelmişler. Bazısı alaca gelmiş, bazısı devamlı gelmiş. Kızlarımızdan gelenler olmuş. Bizim çocuklarımıza kim ne derse desin, sözü Peygamber Efendimiz söylemiş. Onlara bırakacağımız en güzel miras, en güzel hediye, güzel bir ahlak, güzel bir edep. O da neyle olur? Kur'an ahlakıyla olur, peygamber ahlakıyla olur, cami ahlakıyla olur. Şunu söyleyeyim, bir camide çocuk yoksa, bir camide kadın yoksa o peygamber mescidi değil.
Onun için bu camiye kendisi gelen, evlatlarını getiren sizlerden Allah razı olsun. Rabbim inşallah sizleri de nesillerinizi cennetine dahil etsin. Cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Sizin huzurunuzda ben hocama da teşekkür ederim. Allah ondan da razı olsun. Hayır sahiplerinden de Allah razı olsun. Bu yavrularımızın böyle gönlünü almamız lazım. Camiye alıştırmamız lazım. Onun için Allah hepinizden razı olsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Gecemiz de mübarek olsun.
Çekelim hem biraz heyecan katalım mevzuya. Buyurun hocam. Siz. Evet.
Açalım mı?
Tabii hocam. Melike Ba- geldi. Hocam buyurun.
Al bakalım ya. Bak sana ne hazırlamış bunlar amcalar.
Şöyle yakında dönersen fotoğraf çekelim. Ravza Gür. Ravza Gür. Evet. Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz.
Daim olsun inşallah. Allah yolunu açık etsin.
Fotoğraf. Evet.
Son olarak
Ak, tablet içinde Zehra Gür. Evet. Zehra Gür buradaysa. Hocam tablet.
tebrik ediyoruz. Başarınız daim olsun. Allah uzun ömürler versin. Allah hayırlı başarılar versin inşallah.
Evet. Şimdi erkekler için akıllı saat. Saatlerden bir tanesi Ömer Faruk Akbulut. Yakup abi buyurun. Evet, hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Şimdi bu da tablet için erkeklerden tablet hak kazanacak. Onu verdik tabii ki. Evet, tabletin sahibi
Ali Başar.
Ali Başaran. Evet. Hocam gel gel.
Gel bakalım. Gel buraya. Gel. Tebrik ediyorum.
Evet, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı getiren annelerin, babaların ellerinden öpüyoruz. Çocuklarımızı kutluyoruz. Ama kurada bana bir şey çıkmadı diyen üzülmesin. Onlara da teselli ikramiyesi babında ufak bir hediyemiz var. İnşallah onları da takdim edeceğiz.
Çocuklarımızın annelerinden, babalarından.